İkinci Komando Tugayı görüşme emirlerinize hazırdır komutanım.
Merhaba komandolar. Nasılsınız? Kahraman komandolar merhaba. Nasılsınız? Size sağ olun. Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların erleri. Biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş konduran yerlere. Baş konduran yerlere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağları. Yüce engin dağları. El verir uzanırız. El verir uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Hazır. Daima. Komando. Ölmez. Vatan. Ölmez. Allah komandoyu korusun. Sağ ol. Değerli sıra arkadaşlarım, kahraman komandolar, 2016 yılından itibaren Irak, Kuzey ve Suriye'de icra ettiğimiz sınır ötesi harekatlarda komando birliklerimiz üzerine düşen görevi layığıyla yerine getirmiş ve getirmeye devam etmektedir. Özellikle 1990 yıllarında Bolu Komando Tugayı'nın başarılarını anlatmaya zamanımız yetmez. O dönemde teröristlerin korkulu rüyası olmuştur. Bugün de korkulu rüyası olmaya devam edecektir. Vazifenizi bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da artan gayret ve şiddetle yapacağınıza inancımız tamdır. Komandolar, Allah yar ve yardımcınız olsun. Yolunuz ve bahtınız açık olsun.
Hazır! Daima hazır!
Komando! Komando!
Komutanım yaşlarına göre standartı sağlıyorlar. Amacımız 76 saniyede bitirmektir komutanım. Çok! Güçlüyüz, cesuruz, hazırız, komandayız. Güçlüyüz, cesuruz, cesuruz, hazırız, komandayız.
Yükseklik korkusunu yenmek
Güçlüyüz, cesuruz, hazırız.
Memurlar, Komando kolu, kol komutanı, kullandığım silah ve teçhizatım, Sarı 56 piyade tüfeği.
Komando kolu, birinci manevra unsuru, hücum elemanı keskin nişancı.
Muharebe ortamında her türlü hava, arazi, görüş şartlarında 800 ve 1200 metre mesafedeki hedefleri tespit edip imha ettik. Arz ederim. Allah'ımıza hamdolsun. Allah'ımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Dikkat!
Afiyet olsun.